Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi. otuz bin yiğitle yüz bini aşkın düşmana karşı Plevne'de siperlere gömüldüm. Toplar susmadı, kurşun dinmedi. Kışın ayazı yüreğimizi dağladı. Ama biz her hücumda tek bir söz haykırdık. Teslim olmayacağız. Beş ay boyunca açlıkla, yoklukla ve ölümle göz göze geldim. Her saldırıda düşmanı geri püskürttüm. Her siper bir destan satırı oldu. Avrupa hayretle yazdı. Türkler mucize bir savunma yapıyor. Halkım adımı marşlarla söyledi. Evet, yaralandım. Evet, esir düştüm. Ama diz çökmedim. Çünkü benim için şeref, kılıcımdan da keskin bir silahtı. Beni tanıdınız mı? Ben Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Zaman sahnesinde imkansızlıklara meydan okuyan direnişin sembolü olarak sonsuza dek hatırlanacağım.